Evet, dizideki üç erkek rolü aslında Türkiye'deki genel erkek normunun dizilerdeki yansıması gibi.
İnci Tanelerindeki Azem, Kızıl Goncalar'da Levent ve Bahar'daki Timur.
Erkekler bir parça kendilerinden daha güçlü değil, kendilerinin öğretebilecekleri, sahip çıkabilecekleri, patronun kendileri olacağı daima bir ilişkiyi öncelikle tercih ediyorlar.
Üçü de esasında laik orta sınıfın üç tane önemli mesleğini icra ediyorlar.
Kadınlar yalnız yaşamaya çok çabuk adapte olabiliyorlar ve yaşıyorlar ama erkekler yalnız yaşamak konusuna hazır değiller çünkü kadınlar yetiştiriyor onları ve yalnız olmamak daima bir kadın tarafından sahiplenilir, bakılır ve kontrol edilir.
Hiçbir zaman bu iki kadın arasında kalmanın kendileri için ne anlama geldiği ya da bir sorun olduğunu şey yapmıyorlar. Bunu sorgulamıyorlar.